Bu kadar mı?
Bu kadar.
Yok abi. Bu işte bir gariplik var. Yok mu? Yani size de öyle gelmiyor mu?
Vallahi bana da öyle geliyor. Daha dün mutluluktan uçuyordu. Bu sabah ayrılmak istiyor. Hem de nikah günü.
Biraz bekleyelim bakalım abi. Belki başka bir sebebi vardır, söyleyemediği bir şey falan.
Bizim birbirimizden gizleyecek bir şeyimiz olamaz ki Fahriye. Eğer varsa zaten ayrılmamızda bir mahsur yok. Birbirimizden gizleyecek bir şeyimiz olamaz. Senin sezgilerine de güvenmem gerekiyormuş.
Aman oğlum. Keşke yanılan sen değil de ben olsaydım. Keşke.
Yılmaz, gel biraz dolaşalım.
Nereye gideceğiz Salih? Boş ver.
Hadi bakalım Yılmaz, gidiyoruz. Bana söylediklerini hatırla. Şimdi dostlarla olma zamanı Yılmaz.
Ne sıkıntılar atlattık biz. Bunun da altından kalkarız evvelallah.
Gidelim bakalım.
Hadi.
Sonra eve gel Yılmaz. Tamam mı çocuğum? Gece burada kalırsın.
Tamam gelirim.
Alo?
Sema, benim.
Müjgan abla, iyi misin? Ne oldu?
Elif'i doğuma aldılar.
Aa, doğuma mı aldılar? Nasıl peki?
Hiç iyi değil. Doktor her şeye hazırlıklı olun dedi.
Ay ben hemen geliyorum Müjgan abla.
Tamam.
Ay Elif'i doğum için almışlar. Durumu kritikmiş. Ay doktor her şeye hazırlıklı olun demiş.
Ay Allah acil şifalar versin.
Bizi habersiz bırakma Sema. Ben de gelmek isterdim ama...
Ay ben sizi ararım, merak etmeyin. Ay dur Ali'ye de haber vereyim de merak etmesin.
Ay ne kötü bir gün ya.
Yılmaz, haberi duydun mu?
Ne haberi?
Erol Tekiner vefat etmiş.
Ne? Ne zaman?
Bu sabah evinde bir kalp krizi geçirmiş.
Emin misin Aynalı? Ne diyorsun sen ya? Filiz.
Kapalı. Of. Emin misin Aynalı? Bunu bana niye söylemedi? Niye yanında olmamı istemedi ya?
Evet, çok garip.
Bilmiyorum ama evlenmekten vazgeçmesinin babasının ölümüyle bir ilgisi var galiba.
Niye?
Bilmem. Bunu ona sormak lazım.
Hiçbir şey yemek istemiyorum Filiz, ne olur önüme koyma. Elif nasıl?
Henüz değişen bir şey yok. Ömer ve Müjgan Hanım başında bekliyorlar. Diğerlerini zor bela eve yolladık.
Ne olur iyileşsin. Yoksa dayanamayacağım.
Her şey ne kadar da üst üste geldi.
Torunum oldu, sevinemedim bile. Dedesini hiç tanıyamayacak. Ne hayaller kurmuştu. İşini gücünü bırakıp onunla oynayacaktı. Ama biz ona dedesini anlatırız. Nasıl hepimize kol kanat gerdiğini, ailesini bir arada tutmak için ne kadar çabaladığını, bizi ne kadar sevdiğini.
Ben Yılmaz'dan ayrıldım anne. Babama verdiğim sözü yerine getirdim.
Çok acı çekiyorsun değil mi kızım? Birbirimize güç vereceğiz Filiz. Bu zor dönemi ancak böyle atlatabiliriz. İyi ki varsınız. Siz olmasanız ben ne yapardım? Sen ilgilen kızım. Benim kimseyle konuşacak halim yok.
Filiz Hanım, bir misafiriniz var, Salih Bey.
Başın sağ olsun Filiz. Yeni duydum.
Sağ ol. Otursana.
Çok ani olmuş. Çok üzüldük.
Hepimiz için zor günler. Elif'in durumu da kritik.
Evet, duydum. Filiz. Yılmaz seni aramak istedi ama... Hatta buraya gelmeyi bile düşündü.
Anlıyorum.
Aklı hep sende. Bilmiyorum ne yapabiliriz. Çaresiz kaldık. Tabii en çok Yılmaz. Hepimiz çok şaşırdık Filiz. Ne oldu birdenbire? Bilmediğimiz bir şey mi var?
Hayır. Benim şimdi ailemle ilgilenmem gerekiyor Salih. Onlara rağmen evlilik kararı aldım. Onları çok üzdüm. Yaşananları sen de biliyorsun.
Evet, biliyorum tabii. Evliliği erteleyebilirdiniz. Ben neden ayrılmak istediğini hala anlayamıyorum.
Şu anda hayatımda bir ilişkiye yer yok. Bu ne kadar sürer bilmiyorum. Yılmaz'ı oyalamak istemiyorum. O da kendi hayatına bir yön vermeli.
Sen olmadan nasıl bir hayat olacaksa.
Şimdi çok üzülüyor biliyorum. Ama geçecek. Sevgimin gücü bu kadarmış Salih. Kim bilir belki de sahiden birbirimize uygun değiliz.
Ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Sadece başsağlığı dilemek istemiştim. Bir şeye ihtiyacın olursa...
Sağ ol.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.